Evet, bugün dokuzuncu sınıf hareket konusunu anlatacağım. Konum bir referans noktasına göre cismin durumu. Şimdi burada temel kavramlar çok önemli. Ee, burada konum dediğimiz zaman bir referans noktası dediğimiz seçtiğimiz herhangi bir nokta. Mesela işte masaya göre boy uzunluğumuz ya da yere göre boy uzunluğumuz ya da kitaplığın üzerine koyduğumuz kitabın kitaplığın alt noktasına göre ya da üst noktasına göre durumu. Bunu x ile gösteriyoruz. Yalnız burada unutmayalım. Bu x'lerin, bu x'in özellikle vektörel olduğu için vektör işareti atmamız lazım. Hareket, cismin iki konum arasında yer değiştirmesi. A noktasından B noktasına ilerlemesi yani. Yer değiştirme, iki konum arasındaki kuş uçuşu mesafe. Bu delta x ile gösteriliyor. Yol, iki konum arasında giden toplam mesafe. Bu da x ile gösterilir. Yol. Örneğin Sivas-İzmir arası kuş uçuşu sekiz yüz altmış beş kilometre. Araçla bin elli kilometredir. Burada sekiz yüz altmış beş kilometre yer değiştirme, bin elli kilometre yol mesafesi. Yani uçak kalktığı zaman sekiz yüz altmış beş kilometre yol gidiyor. Ama biz araçla bin elli kilometre yol gidiyoruz. Hız ve sürat. İki farklı önemli kavramımız. Hız, birim zamandaki yer değiştirme. Burada hız bizim yine vektörel V ile gösterilir. Birimi metre bölü saniyedir. Yer değiştirme bölü zamandır. Delta x bölü t ile hesaplanır. Sürat birim zamanda gidilen yoldur. Birimi metre bölü saniyedir. Bak burada her ikisinin de birimi metre bölü saniye. Sürat yol bölü zamandır. Yani x bölü t'dir. Birisinde vektör var, birisinde vektör yok. Şimdi diyelim ki bizim hareketlimiz var. otuz metre doğuya doğru yürüdü. Sonra kırk metre kuzeye doğru yürüdü. Şimdi buradaki yolu otuz metre, burası da kırk metre. Şimdi bizim yolumuz eşittir. Toplam yetmiş metredir. Yer değiştirmemiz denildiği zaman başlangıçtan bitişe kuş uçuşu mesafeyi alırız biz. Burada şu açımız bizim doksan olduğu için burada Pisagor bağıntısını kullanırız. üç, dört, beş üçgeninden elli metre çıkar. Eğer bunu buradan değil de Pisagor bağıntısında bulmak isteseydik şöyle yapmamız gerekecekti. Delta x karesi eşittir otuzun karesi artı kırkın karesi. Yani Pisagor bize diyor ki iki dik kenarın karelerinin toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Buradan delta x'i biz elli metre buluruz. Bu bizim yer değiştirmemizdir. Diyelim ki hareketlimiz hareketi boyunca t eşittir on saniye hareket etmiş olsun. Süre geçsin. Burada bizim süratimiz nedir denildiği zaman x bölü t, yani yol bölü zaman, o da eşittir. Yolumuz bizim yetmiş metre. Zamanımız on saniye. Dolayısıyla süratimiz yedi metre bölü saniye olacaktı. Hızımız ise x bölü t, o da eşittir yer değiştirme bölü zamandı. O da eşittir elli bölü ondan beş metre bölü saniye olacaktı. Şimdi gelelim grafiklere. Grafik nedir? Önce onu bir anlamak lazım. Grafik, e, biz yaşamımızdaki pek çok şeyi grafiklerle ifade ederiz ama bunu görmeyiz çoğunluğunu. Mesela işte e, A noktasından B noktasına gidişimiz için şöyle bir gidişimiz olsun. Şuradan başlayalım. Burası sıfır noktası olsun. on, yirmi, otuz, kırk, elli olsun. Burası da eksi on, eksi yirmi, eksi otuz olsun. Diyelim bizim bir çocuğumuz var. Çocuğumuz sıfır noktasından başlıyor harekete. Bu tarafa doğru. Yani bizim artı kabul ettiğimiz yönde önce kırk noktasına geliyor. Şöyle. Ondan sonra geri dönüyor. Bu süre içerisinde toplam on saniye sürsün. Hareket etsin. T eşittir on saniye olsun. Şimdi bu hareketimizin grafiklerini çizelim. Önce konum zaman grafiği çizeceğiz. Şimdi konum zaman grafiğimiz bizim e, t eşittir sıfır andan başlayacak. Çünkü Şöyle yapalım. Ama buradaki konum zaman grafiğimizi biraz daha büyütmemiz lazım. Şöyle olsun. Şimdi bizim hareketlimiz t eşittir sıfır anından başlamış. Tabi buradaki şuraları numaralandırmamız lazım. on, yirmi, otuz, kırk, elli diye. Bu bizim X T grafiğimiz. Bizim hareketlimiz önce e, burada şimdi e, toplam kırk altmış metre yol almış. Toplam on saniyede yapmış. Buradan şimdi şöyle işaretleyecek olursak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bunu yazdık. Şimdi biz her birisi için tek tek sıfırdan kırka. Şimdi burada toplam yolumuz bizim kırk, seksen, yüz. on saniyede aldığı için o zaman her aralığı bir saniye diyebiliriz. Şuradaki aralıktaki her hareketimiz t eşittir bir saniye olsun. Buradan buraya gelişi. Dolayısıyla sıfırdan kırka gelişini de dört saniyede alalım. Sıfırdan kırka gelişi dört saniye sürsün. Hemen şöyle ve şöyle. Burada bizim hareketlimiz tabi sabit hızla hareket ediyor. V eşittir eşittir sabit. Bu önemli. Çünkü e, bu ifadeye göre grafiğimiz değişir ve t eşittir sıfır anında hızı sıfır. Yani başlangıçta dururken harekete başlamış olsun. E, dolayısıyla buradaki bizim grafiğimiz sıfırdan kırka gelecek şöyle. Sonra kırk metre geriye yürüyecek. Sonra sıfır noktasına göre ters yöne gelecek eksi yirmiye. O zaman şuraya eksi on, eksi yirmi diye ifade edecek olursak burada bizim hareketlimiz şöyle yapalım. Şuradan şöyle eksi yirmiye doğru yürüyecek. Bu bizim X T grafiğimiz oldu. Başlangıçta duran, sabit hızla harekete geçen, sonra artı yönde kırk metre yol alan, daha sonra eksi yönde altmış metre yol alan bir hareketlimizin Yer değiştirme zaman grafiği oldu. Şimdi bizim hareketlimizin almış olduğu toplam mesafe yol eşittir. Şimdi kırk, seksen, yüz metre. Şimdi buradan süratini hesaplayalım. Eşittir. Yol bölü zaman ya da x bölü t eşittir. yüz bölü on eşittir. on metre bölü saniye. Yer değiştirmemiz delta x eşittir. Şimdi bunu e, x son eksi x ilkten bulabiliriz. Şöyle vektörel yapacağız tabii. Eşittir. Şimdi bizim x sonumuz eksi yirmi. X ilkimiz sıfır. Çünkü başlangıç noktası sıfır. Buna göre yer değiştirmemizi bulursak eşittir eksi yirmi metre olur. Buradaki tabi metre eksi olmaz ama buradaki eksi ifade şu vektörden kaynaklanıyor. Yani bizim başlangıç noktasına göre sol tarafa doğru yirmi metre yer değiştirdiği anlamına geliyor. Ya burada buradan buraya gitmiş, oradan sonra tekrar yürümüş, buraya gelmiş. O farklı bir ifade. Ona biz zaten yol diyoruz. Ne, ne kadar yer değiştirmiş? Sıfırdan eksi yirmiye yer değiştirmiş. Bundan dolayı yer değiştirmemiz eksi yirmi oluyor. Hızımız nedir? Hızımız da yer değiştirme bölü zamandı. Buradaki yer değiştirme ifadesini tabi vektör atmayı unutmayacağız. Burası yer değiştirme. Bu yol. Yer değiştirmemiz burada bizim eksi yirmi bölü zamanımız on. O zaman hızımız da eksi iki metre bölü saniye oluyor. Buradaki eksi ifadesi negatif yönde iki metre bölü saniye hız ile hareket ettiğini gösteriyor. Şimdi yer değiştirme bölü zaman ya da yol bölü zaman ya da konum zaman grafiği verilen hareketlerin hız zaman grafiği nasıl çizilecek? Bu X T grafiğimiz olsun. Bu V T grafiğimiz olsun. Bu da A T grafiğimiz olsun. Yalnız burada şu uyarıyı yapmam gerek. Ee, bizim X T grafiğimiz böyle ise V T grafiğimiz böyle olmaz. A T grafiğimiz de böyle olmaz. Bu sadece e, hangisinden neyi nasıl elde ediyoruz? Bu hafızamızda kalsın diye bir anlatım yapacağım. Bunu o yüzden çizdim. Şimdi burada konumun gözü hızda. Eğimi hızı verir. Burada hızın gözü ivmede. Eğimi ivmeyi verir. İvme hızı göremediği için ağlıyor. Alanı hızı verir.
Hız da yolu göremediği için ağlıyor. Alanı yolu verir. Burada e, bu sırayı unutmamak gerekiyor. Yani konum zaman grafiğinin eğimi hızı, hız zaman grafiğinin eğimi ivmeyi, ivme zaman grafiğinin alanı hızı, hız zaman grafiğinin alanı yolu ya da yer değiştirmeyi verir. Şimdi burada tabii eğim derken neyi kastediliyor? Bunu da anlamak lazım. Eğim derken şunu anlayacağız. Şimdi bizim grafiğimiz şöyle. V T grafiğimiz. Şimdi biz eğim dediğimiz zaman şu grafiğin zaman ekseniyle yapmış olduğu açının tanjantını alacağız. Yani burada zaman ekseniyle yapmış olduğu açı bu. Çünkü bu buna paralel olduğu için. Eğim eşittir. Eğimi biz tanjant alfa ile buluyoruz. Yani tanjant alfa karşı kenarın komşu kenarı oranıydı. Karşı kenarımız bizim kırk. Komşu kenarımız on. kırk bölü on eşittir dört metre bölü saniye kare. Bizim bu bulduğumuz şey A oldu. Çünkü hız zaman grafiğinin eğimi A'yı veriyordu. Hızın gözü ivmedeydi. Bu sıralamayı unutmayın. Bu sıralama çok önemli. Alan dediğimiz zaman şunu ifade ediyoruz. Şuradaki toplam çizdiğimiz alan bizim alanımız oluyor. Şimdi burada e, alanı bulurken bir üçgen ve bir dörtgen de yapabiliriz. Ya da yamuğun alanını yapabiliriz. Alan yamuk. Bu bize neyi verecek? X'i verecek. Yol ya da yer değiştirme. Onu hangisinde yol, hangisinde yer değiştirme grafik üzerinde incelerken göreceğiz. Şimdi burada alan yamuk. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü iki ile buluyoruz. Burada neydi alt tabanımız? elli artı on. Yüksekliğimiz burada on bölü iki eşittir. Ee, altmış, altı yüz, üç yüz metre yapar. Yok, ben bu yamuğun alanını bilemem, bulamam, yapamam derseniz o zaman şu üçgenin alanını yapmamız gerekiyor. Üçgenin alanı da e, önce şu küçük üçgen A çarpı H bölü iki idi. Yani kırk çarpı on bölü iki, iki yüz metre. Burası da zaten yüz metre. Dikdörtgenin alanı topladığımız zaman üç yüz metre yine buluyoruz. Yani eğim dediğimiz zaman grafiğin zaman ekseniyle yapmış olduğu açının Eğimini buluyoruz, tanjantını buluyoruz. Alan dediğimiz zaman altında kalan toplam alanı alıyoruz. Bazı öğrenciler yanlışlıkla şuraya alıyorlar. Ya altındaki alan dediğimiz zaman zaman eksenine kadar olan alanın tamamını kastediyoruz. Şimdi gelelim hangi grafik nasıl çizilecek? Şimdi sıralamamız hep şöyle. Şimdi biz şuna parabol diyoruz. Bu şekilde parabol diyoruz. Eğer bizim grafiğimiz parabolle başlıyorsa sonrasında şöyle doğru, sabit ve sıfır şeklinde gidiyor. Bu sıra hiç şaşmaz. Yani şimdi bunu nasıl anlayacağız? Eğer bizim bu X T grafiğimiz ise V T grafiğimiz böyle, A T grafiğimiz böyle olur. Eğer bizim X T grafiğimiz böyle ise, doğru ise V T grafiğimiz böyle, A T grafiğimiz böyle olur. Yani sıralamamız hep parabol, doğru, sabit, sıfır şeklinde gidiyor. Eğer bizim x'imiz parabol ise V'miz doğru, A'mız sabit. Eğer x'imiz doğruysa V'miz sabit, A'mız sıfır şeklinde olur. Bu hiç değişmez. Bunun sebebi on ikinci sınıfta e, türev konusu var. Türev konusunun içerisinde e, hızın türevi, e, yolun türevi, daha doğrusu yer değiştirme denkleminin türevi hızı, hız denkleminin türevi ivmeyi verir şeklinde anlatılıyor. Ya bu tamamen türevle alakalı bir konu. Mesela bizim buradaki x eşittir t kare zamanı bağlı bir yer değiştirme fonksiyonumuz olsun. Bunun birinci türevi v eşittir iki t'dir. Yani biz türev dediğimiz zaman şunu anlıyoruz. Şurayı bir bilgi notu olarak açalım. Türev. Türev. Şimdi y eşittir x üzeri n şeklinde bir fonksiyonumuz olsun. Burada y'nin birinci türevi dediğimiz zaman üstteki n'yi öne getiriyoruz. N'yi bir azaltıyoruz. Bu birinci türev oluyor. İkinci türevini almak istediğimizde yine aynı şeyi yapıyoruz. N çarpı n eksi biri yazıyoruz. Üstü bir azaltıyoruz. Yani basitçe bu şekilde bulunuyor. Fakat bu şu anda bizim e, bilmemiz gereken bir şey değil. on ikinci sınıfta öğreneceğiz. O yüzden şu bir bilgi olarak kalsın. Şimdi şurada ben yalnız şuna devam etmek istiyorum. Yani A x'in türevi v'yi veriyor dedik. Öne getirdik. Bir azalttık. iki t oldu. Burada iki t'nin türevi de üsttekini öne getiriyoruz. iki çarpı bir. Üstü bir azaltıyoruz. bir eksi bir sıfır olur. O zaman iki olur. Sabitin türevi de zaten sıfırdır. Bundan sonra devam etmemize gerek yok. E, dolayısıyla e, bu paraboldür. Bu doğrudur. Bu da sabittir. Parabol, doğru ve sabit. Yani bu sıralamamız bizim türevden kaynaklanıyor. Bunu ezberleyeceğiz. Bu çok önemli. Yani bu hareket grafiklerinde grafiklerin birbirine dönüşümü için kullandığımız basit metot. Yoksa e, öğrenciler mesela şunu karıştırabiliyorlar. İşte hız zaman grafiği doğruysa işte ivme zaman grafiği neden sabit? Neden sıfır değil? Parabol olan X T grafiğinde A neden sabit? Bunu anlayamıyorlar. İşte sebebi bu. Bu geçişten kaynaklanıyor. Bu aynı zamanda on birinci sınıfta da anlatılıyor ama e, dokuzuncu sınıf öğrencilerinde e, sabit hız deniliyor. E, daha doğrusu bizde şöyle e, X T grafiği genelde şöyle veriliyor. Şimdi bu X T grafiğinin V T grafiği çizerken öğrenci karıştırıyor. Acaba sıfır mı olacak yoksa doğru mu olacak? Yani ben hepsini anlatıyorum burada. E, hem birbiri arasındaki ilişki daha kolay kavranıyor. Hem de on birinci sınıfta zaten bu mevzu var. on birinci sınıfta tekrar tekrar ediliyor. Burada şimdi şunu unutmayalım. Bakın şu üçü bir, şu üçü bir. Yani şu üçünü bu grafik kendi içerisinde değerlendiriyoruz. Şu üçünü kendi içinde değerlendiriyoruz. Şimdi burada bir de şimdi sıralamamız hep şöyle gidiyor. Unutmayalım. Şimdi bu tarafa doğru giderken alan, yani x'in e, e, bu tarafa doğru giderken eğim. X'in eğimi hızı. V'nin eğimi A'yı. A'nın alanı V'yi, V'nin alanı X'i verir. Unutmayalım. Yani bu X V A dediğimiz bu X V A ile aynı. Bu değerleri aldığımız zaman zaten bunlar yine çıkıyor. Eğim dediğimiz zaman tanjant alfa yani türev anlayacağız.